Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayasız beş on dakika içerisinde pişen çok güzel pişiler yapacağız. Gerekli malzemeler: dört su bardağı un, bir su bardağı yoğurt, bir kase dolusu beyaz peynir, iki çay kaşığı tuz, bir yumurta, bir paket kabartma tozu. Öncelikle bir karıştırma kabının içerisine yumurtamı ilave ediyorum. Ardından bir su bardağı yoğurdumu, iki çay kaşığı tuzumu ve bir paket kabartma tozumu da ilave ederek karıştırıyorum. Tüm malzemeyi birbirine geçecek şekilde iyice karıştırdım. Sıra geldi unu eklemeye. Unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. İlk önce bir kısmını ilave edip karıştırıyorum. Daha sonra da kalan kısımlarını bu şekilde yavaş yavaş ilave edip karıştırma işlemime devam ediyorum. Karışım un aldıktan sonra katılaştığı için çırpıcı ile karıştırmak zor olduğundan kaşıkla işlemime devam ediyorum. Bütün unumu karışımın içine ilave ettim. Artık iyice karışması zor olduğundan elle yoğurma işlemine geçiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan çok güzel kıvamlı bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Ben hamurdan bu şekilde toplam sekiz adet beze elde ettim. Şimdi bezelerimi tek tek açmaya başlayacağım. Bunun için öncelikle tezgaha biraz un serpip bezemi açmaya başlıyorum. Ben bezeleri açarken merdane kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz oklava yardımıyla da bezelerinizi açabilirsiniz.
Bezeleri çok fazla inceltmeden açıyoruz. Bir tatlı tabağındaki büyüklük bizim için yeterli olacaktır. Hamurumu açma işlemim bitti. Şimdi bir yemek kaşığı peyniri alıp hamurun ortasına ilave ediyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Piştiği zaman peynirin dışarı taşmaması için hamurun ağzını sıkıca kapatmamız gerekiyor. Siz de benim gibi bastırarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz bu aşamada bir çatal yardımıyla da uçları sıkılaştırabilirsiniz. İlk pişimi hazırladım. Şimdi tüm bezelerime aynı işlemi uygulayıp tek tek hazırlayacağım. Tüm bezelerimi açıp içlerine peynir doldurup ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Bezelerimin hepsini gördüğünüz gibi açtım. Şimdi pişirme işlemine geçeceğim. Tavadaki yağımı iyice kızdırdım. Şimdi pişilerimi tavaya atıyorum. Pişilerimin tepesi iyice kabardıktan sonra bir çatal veya maşa yardımıyla çevirip pişip pişmediğini kontrol ediyorum.
Ön yüzleri piştiğinden dolayı çevirip diğer taraflarının da kızarmasını sağlıyorum. Hamurumun ön ve arka yüzeyleri kızardıktan sonra bir servis tabağına alıyorum ve diğer pişmeyen hamurlarımı tavaya atıyorum. Bu şekilde tüm hamurlarımı tavaya alıp ön ve arka yüzlerini kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tüm hamurlarımı pişirip bir servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyorlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.